Takla atan, hiç devrilmeyen güzel bir araba. Hem de mavi, Doğan Alp'in en sevdiği renk mavi renk. Uzaktan kumandalı, şimdi bir onu açacağız. Doğan Alp güzelce açacak onu paketinden. Ondan sonra gideceğiz. Çamurlu sularda yüzdüreceğiz onu. Kutusunu açtık. Merak içerisinde Doğan Alp içerisinden çıkarmaya çalışıyor. Evet, arabamızı bir gösterelim arkadaşlara bak. Evet, arabamızı açtık. Birazdan pillerini de takacağız. Sonra hep beraber nasıl çalıştığına bakacağız. İşte bizim arabamızın kumandası bu. Bu arabamıza yön veriyor. Değil mi? Uzaktan birazdan pillerini takarız. Nasıl çalıştığına bakarız. Arabamızın kaç tane tekerleği var anneciğim? 1, 2, 3. 3 de bir tarafta 6. 2 tane de üzerinde var. Tam 8 tane tekerleği var. Üstteki tekerlekler de takla attırıyor onu, değil mi? Yeni arabamızla şimdi test etmeye geldik. Evet, arabamızı test edeceğiz değil mi oğlum?
Anne.
Evet, arabamızı test edeceğiz değil mi oğlum? Nasıl çalışıp çalışmadığına bakacağız. Hadi bas bakalım. Oo, nereye gitti o gene? <laughs> Gidiyor. Şunun etrafında döndürsene onu. Doğan Alp. Aşağı düşürme oğlum onu. Alması çok zor oluyor. Tamam, oradan takla atabiliyor. Evet. Bak, takla atabiliyor.
Wow.
Wow. Ne güzel bir şeymiş o öyle ya. Tıkır tıkır gidiyor.
Anne.
Annem. Oo.
Aa.
Bozulmuş mu? Sen onu tamir edersin şimdi. Aferin sana. Wow. Araba nereye gitti? Ha, sıkışmış oraya. Yokuştan aşağı çıkartalım bakalım gidebilecek mi? <laughs> Wow.
Wow.
Şimdi geri çağır onu. Geri gelsin. Oo, geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor. Gel gel gel, geri çağır, geri çağır. Geri gelsin. Koş koş, geri geri gel. Ot mu girmiş içine? Ot mu girmiş içine? Olmuş olmuş, tamam. Hareket etmiyor mu? Neden? Bir bakalım bakalım nesi varmış, ne olmuş buna. Arabamız da güzelmiş biliyor musun? Hiç düşüp devrilmiyor. Evet, altına bakalım şimdi ne olmuş acaba, altında ne var? Pili mi bitti acaba? Takla bile atıyor. Oo. Kaykaya mı gitti? Kaykayı da gezdirir şimdi o. Kaykayına bin, seni kaykayla yarıştıralım, olur mu?
Kaykay mı kaysın o?
Ha.
Sen de burada bekleyecek misin?
Ha.
Tamam. Sen mi çalıştıracaksın onu? <laughs> Huu, kaykay kaydı be.
O ne?
<laughs> Aa gidiyor. <laughs> Ay nereye gidiyor öyle?
Oha.
Hoppa gitti.
Ay kupa.
Hı. Ay, yuvarlandı.
Yavaş.
Aha. Tamir ettik sanki. Bozulmamış da pili zayıflamış galiba. Sen şurada sürmek ister misin onu? Çıkartayım seni buraya. Hı?
Hop hop.
Wow. Oo, nasıl gidiyor arabam? Bak bak bak.
Oh.
Vay çok güzel gidiyordu. Az önce yine yapsana öyle.
Ha? Ha?
Yap. Oradan mı yapacaksın? Nasıl olacak o? Heh. Wow. <laughs> Bir daha yap. Orada yap. Bak böceğin üstünde yap. Ha, oluyor.